Merhabalar, bugün sizler için Malatya tava videosu hazırladım. Aşağı yazacağım malzemeler küpler şeklinde doğranıp hazırlanır. Daha sonra damak zevkinize göre tuz, karabiber, pul biber eklenir. Sos malzemeleri ayrı bir kasenin içerisinde güzelce karıştırılıp sulandırılır. Sebzelerin üzerine kuşbaşı et ilave edilir. Sos malzemesi de üzerlerine gezdirerek dökülür ve daha sonra bütün hepsi güzelce karıştırılır. Karıştırılan malzemeler bir fırın kabına veya borcama alınır güzelce. Düzgün bir şekilde yerleştirildikten sonra üzerine ıslatılmış yağlı kağıt kapatılarak daha sonra folyo ile kapatılır ve 1 saat 200 dereceli fırında pişirilir. 1 saat sonunda yağlı kağıt üzerinden çıkartılır. Tekrardan bu şekilde de üzeri kızarıncaya kadar pişirilir ve yemek servise hazır hale gelir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.